Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz hepiniz. Bugün aramızdan bir arkadaşımız eksik. Kim? Emrullah eksik.
Bak.
Niye eksik acaba? Şu an bizim video çekeceğimizi zannediyor.
Ona pusu kurduk.
Evet. Çok güzel bir pusumuz var bugün ona. Tabii ki o bilmiyor, bunun farkında olmadan şu an buraya doğru geliyor. Videodan önce konuşmuştuk ondan. Şimdi ben onu arayacağım. Neredeymiş diye. İki dakikaya falan gelmek üzeredir diye konuşmuştuk.
Şimdi gelecek.
Arıyoruz. Nerede acaba? Her şeyden habersiz çocuk. Şu an kendisine dev pusu var. Alo canım, neredesin? Tamam hadi seni bekliyoruz. Videoya geç kaldık. Akşam oldu. Tamam hadi. Şu an geliyor her şeyden habersiz bir şekilde. Ona çok güzel pusularımız var. Bu ağacı onun için hazırladık. Bu ağaçta bu gece çok güzel mevzular yaşanacak. Şu an kendisi geldi. Evet, motorunu park ediyor şu an. Gelmek üzere. Kendisinden habersiz. Siz de bir şey ayıktırmayın lütfen. Evet. Ahmet'le beraber çok güzel pusular var bugün. Sıradaki pusumuz da tabii gelecek de bu kime yani aramızdan kime denk gelecek bilemiyoruz.
Kime denk gelecek?
Yani hoş geldi. Şu an gelmek üzere. Kardeşim benim hoş geldi.
Hoş geldin kardeşim.
Neredesin sen ya? Seni bekliyoruz.
Ben ne yapayım, yeni çıktım.
Hadi çabuk.
Ancak geldim.
Akşam oldu.
Bir şey olmaz ya.
Hadi kanka ya. Evet Emoş'cum geldi ya. Allah'ına seveyim ya. Şu karizmaya bakın ya. Şu karizmaya bir bak ya.
Yakışıklı.
Karizmanın soyadı ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş geldin.
Ahmet abi ne yapıyorsun?
Ne yapayım kardeşim benim?
İyiyim abicim, sen yaptın.
İyi, sen ne yapıyorsun abi?
Allah razı olsun. Ne yapalım, aynı devam.
İyi.
Video çekeceğiz kanka.
İyi, hani?
Çok güzel videolarımız var.
Hani?
E gel burada.
Ne oluyor lan?
Gel burada gel.
Ne oluyor lan?
Gel.
Lan?
Ama ipi getir. Ama ipi getir.
Lan? Ne oluyor lan?
Ama ipi getir.
Oğlum bana niye bahsetmediniz böyle bir şeyden?
Gel. Pusudur kardeş.
Ne?
Kime denk gelirsin?
Lan, oğlum dur! Lan dur!
<laughs> Çok güzel bir pusu. Bugünkü pusu var ya.
Bağlamadım. Heyecandan yapamadım.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Sıkılıyoruz.
Tut tut. Çek çek. Şunu arkadan dolandır. Bırak, çek çek çek.
Oğlum.
Tut.
Lan bıraksanıza.
Ya kardeş. Öyle eme güme yok.
Oh.
Tut bunu.
Oha.
Ver onu bana. Diğer ucu tut sen.
<laughs>
D, D üç bende.
Diğer ucu tut. Gel tut. Emuşu tut sen.
Oğlum dur.
Tuttum ben şu.
Emuşu tut
Tuttum ben.
Ah.
kardeş.
Ama bende, sen yap.
Bırakma ha.
Yo yo.
Kardeş. Sen hayırdır ha?
<laughs>
Sen hayırdır hayır. Sen hayırdır kardeşim benim.
Lan tamam da kardeş. Söyleseydiniz bari.
Yok. Pusu söylenir mi ya? Pusuyu söylenir mi ya? He?
Oğlum o ne lan, nakliyeci düğme attınız bana anasını satayım ya.
He? Sen ne zannediyorsun kardeş ya? Pusunu söylendi.
Aa! Aa!
He? Pusunu söylendiğini Ahmet tut şunu.
Tuttum.
Oğlum ellerimi de bağlıyorlar.
Bağla bağla. Bağla bağla.
<laughs>
Kardeş ya. Hayırdır sen ya?
Oğlum bu ne biçim video?
Ama sen git. Arabada malzemeleri al gel. Anahtar sende.
Evet.
Ne malzemesi oğlum?
Tamam. Ama git malzemeyi al gel.
Ne malzemesi?
Çok güzel, çok güzel sürprizim var sana.
Am kameraman sen onu takip et.
Sürprizim var sana.
Hele hızlı gel abi. Hadi. Çabuk kardeş.
Oğlum yok böyle video ya. Niye böyle yaptınız?
Yok kardeş. Çabuk hadi. Malzemeleri al gel.
Oğlum ne malzemesi?
Tamam kardeşim. Arkadaşımızla çok güzel bir pusu kuracağız. Her şeyimiz var. Adamız, tıraş makinemiz, yoğurdumuz. Heyecanla elim ayağım.
Gel buraya gel. Ver. Git yanına git. Sen getir ben getir. Al gel. Gel baba gel.
Oğlum.
Bak bak sana güzel sürprizlerimiz var.
Onlar ne lan?
Gel baba izle.
O ne?
Kardeş ağda mı desen? Yoğurt mu desen? Tıraş makinesi mi desen? Birebir ağdalarımız var. Çok güzel sürprizler.
Oğlum ben berberimi değiştirmedim ama.
Yok baba. Biz berber berber tanımıyoruz. Şapkayı alayım ben. Bu şapkayı asalım şuraya.
Ya kardeş.
Kardeş ağda var.
O ne?
Bu yoğurt. Arabada boyamız da var.
Yoğurdu ne yapacağız?
Fırçamız da var. Ne yok? Bir söylesin bize. Yaklaş kamera yaklaş.
Oha oğlum dur lan.
Yaklaş. Ama gel. Ama gel kardeş. Gel şunu tut gel. Gel. Aslanım benim gel.
Oğlum nasıl bağladınız lan?
Bırak bırak onu. Bırak. Bırak onu. Tut kafasını.
Dur.
Kafasını tut.
Oğlum Emin. Aa!
Gel gel gel. İzle baba sadece çek.
Emin. Oğlum bekle. Pusu he. Aa! Sakalımı çekiyor. Aa! Puh.
<laughs> Neler var neler.
Aa! O kimden saçımı tutmuş?
Ben kaçmana izin veremem vallahi.
Oğlum bırak lan.
<laughs> Vallahi oynarım canın yana kardeş.
Aa! Hmm.
<laughs>
Oğlum sakalımın hepsini kesme bari.
Olan oldu artık.
Yaklaş yaklaş çık lan bak ya. <laughs> Baba bugün de pusularımız var.
Ya kardeş söyleseydiniz.
Bunu bırakalım. Buralarda neler var neler. Sen pusu he? Sen pusu dersin he?
Aa!
He? Sen pusu dersin he? Sen pusu mu dersin kardeş? Ne oldu? Ne oldu he? Cio da pusu çıktı oğlum. Al. Amu gel amu.
<laughs> Oğlum.
Amu al boyayı. Fırçayı al kardeş.
Tamam. Ben de şimdi şurada bunu söylemek istiyorum. Elbet bir gün bana da geçecek o.
Evet.
Tamam yapın ne istediğinizi yapın ya, ben artık karışmıyorum bu saatten sonra.
<laughs> Ami batır baba.
Sakalım gitti zaten. O ne?
Fırçayı süs. Süs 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 süs.
O ne o?
Boya ki devam ki. Al baba. Ne yapacaksın?
Oğlum.
Buralarda sür kardeş. Sür.
Oha! Oğlum o kadar da değil lan.
Sür amu. Amu sür.
Dur.
Tamam. Sür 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 sür.
Oğlum durun lan. Dur. Dur lan.
Dur. Hayırdır sen ya? He?
Ba bir tanesi geri geliyor.
<laughs> Birisi gerçek anladı geliyor herhalde.
Kim o?
Çekiyorum abi.
Abla video çekiyoruz video. Birisi geldi valla.
Gelin kurtarın.
Çocuğu bir şey yapıyoruz zannetti. Video çektiğimizi söyledim gönderdim.
Oğlum siz kimsiniz lan, bana hiçbir şey yapamazsınız.
He, nah yapamaz. Ama sen şarkıyı söyle kardeş.
Hangi şarkı?
Tut sen onu.
Oha oğlum dur oğlum o kadar da değil lan.
Ama tut şunu. Tut şunu sen.
Şşş.
Urfalıyım.
Oğlum.
Eee. Bunda da kıl yok ki. Kıl yok çocukta kıl.
<laughs> Emin, Emin Allah için.
Bak gel. Gel gel. Bak bak.
Emin. Kardeş.
Allah'ım gel.
<laughs> Aa!
Gel. Bak bak bunlar ne ne? Bana söyleyin bunlar ne? Bak gel gel.
Oğlum.
Gel.
Emin.
Gel buraya. Gel buraya.
Emin oğlum.
Gel. Bak bak.
Aa!
Görüyor musunuz bunları? He.
Aa!
Bak bak bunlar hepsi ceza anasını satayım. Daha ne olsun?
Lan dur lan.
Bak bekle. Çık şuradan.
Oğlum.
Bana pusu ha kardeş.
Sakalım gitti. Yüzümü boyadınız.
Daha neler yaşayacak?
Kafama yoğurt döktünüz. Helal olsun.
Bana da döktü bak. O kadar
Sen daha
Emin.
ıslandı.
Hayır.
sen daha neler yaş.
Emin hayır.
Gel.
Emin Allah için.
Gel kameraman gel.
Emin. Hayır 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 hayır.
Gel.
Emin lütfen.
Gel. İzle.
Hayır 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 hayır. Emin Emin Emin. Dur.
<laughs> Tut lan.
Emin bırak.
Tut.
Lan dur. Aa! Aa! Aa!
<laughs> Arkadaş bırak. Bırak. Çek kameracı. Çek. <laughs> Ar- Yapacak bir şey yok.
Ben de üstüm başım yoğurt oldu.
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu bizim yanımıza bırakmayacak herhalde. Terledik.
Yanınıza bırakmayacağım zaten.
Biraz yoraldık. Bilmiyorum. Her yerine boya yaptık.
Yarın bir gün bize de düşecek.
Şu anlık bu kadar. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
İyi ki varsınız, sizi, sizi seviyorum.
Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.